Dünyanın en zengin insanı Elon Musk olabilir. Ama en lüks yaşayanı kim diye sorsak cevap çok başka bir yerde karşımıza çıkar. Güney Çin Denizi'nin sularında, Borneo Adası'nın kalbinde küçük bir ülke. Brunei. Tropikal ormanlarla kaplı bu cennet aynı zamanda muazzam bir servete ev sahipliği yapıyor. Ve bu servetin efendisi, petrolün hükümdarı, altının sultanı Hassanal Bolkiah. 30 milyar dolarlık bir servete sahip olmak nasıl bir histir? Hayal edebiliyor musunuz? Sultan Bolkiah sadece hayal etmekle kalmıyor. Bu serveti her an tüm ihtişamıyla yaşıyor. Uçan saraylar, altın kaplı otomobiller, dünyanın dört bir yanına yayılmış devasa mülkler. Onun hayatı, masallarda bile rastlanmayacak kadar abartılı. Hazır olun çünkü bugün sizleri gerçek bir sultanın, gerçek bir zenginliğin derinliklerine götürüyoruz. Karşınızda altınla yazılan bir hayat, Brunei Sultanı Hassanal Bolkiah. Hikayemiz 1946 yılında Brunei'nin başkenti Bandar Seri Begawan'da başlıyor. Hassanal Bolkiah, Brunei Sultanlığı'nın veliahtı olarak dünyaya gelir. Küçük prens, daha çocuk yaşlarda lüks ve ihtişamla çevrili bir hayatın içine doğar. Ancak kaderinde çok daha fazlası vardır. Henüz genç bir delikanlı iken, Batı dünyasının en köklü eğitim kuruluşlarından biri olan İngiltere'deki Kraliyet Askeri Akademisi'ne gönderilir. Burada sadece askeri eğitim almakla kalmaz, aynı zamanda Batı kültürü ve diplomasiyle de tanışır. Disiplinli, ciddi ve geleneklerine bağlı bir genç olarak yetişen Bolkiah, 21 yaşına geldiğinde beklenmedik bir karar ile karşı karşıya kalır. Babası Sultan Omar Ali Saifuddin III, tahttan feragat etme kararı alır ve genç Bolkiah henüz hayatının baharında dünyanın en güçlü monarşilerinden birinin başına geçer. Genç sultan, tahta çıktığı ilk yıllarda ülkesini modernleştirme yolunda adımlar atar. Eğitim ve sağlık alanında yaptığı yatırımlar, Brunei halkının yaşam standartlarını yükseltir. Ancak kısa süre sonra dünyanın dikkatini bambaşka bir şey çekecektir. Sultan Bolkiah'ın lükse olan düşkünlüğü. Petrol ve doğalgaz gelirleriyle zenginleşen Brunei, sultanın elinde adeta sihirli bir değneğe dönüşür. Bolkiah sahip olduğu muazzam serveti, hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir şekilde harcamaya başlar. Ve bu harcamalar onu sadece bir sultan değil, aynı zamanda dünya tarihine adını altın harflerle yazdıracak bir figür haline getirir. Brunei, Güneydoğu Asya'da küçücük bir ülke. Haritada bulmakta zorlanabilirsiniz, ancak dünya ekonomisinde oynadığı rol hiç de küçümsenecek gibi değil. Çünkü bu küçük ülkenin toprakları adeta bir hazine sandığı gibi petrol ve doğalgaz rezervleriyle dolu. Ve bu zenginliğin anahtarı Sultan Hassanal Bolkiah'ın elinde.
Her gün Brunei topraklarından milyonlarca dolar değerinde petrol ve doğalgaz çıkarılıyor. Bu kara altın ve mavi alev, devasa tankerlerle dünyanın dört bir yanına taşınıyor ve elde edilen gelirin büyük bir kısmı doğrudan sultanın kasasına akıyor. Bu akıl almaz servet, sultanın lüks tutkusunu besleyen en önemli kaynak. Peki bir insan bu kadar parayla ne yapar? Evet, saraylar, arabalar, mücevherler. Bunların hepsi doğru ama Sultan Bolkiah lüksün sınırlarını zorlamayı, sıradanlıktan tamamen uzaklaşmayı tercih ediyor. Onun harcamaları sadece ihtişamlı değil, aynı zamanda inanılmaz derecede abartılı. Bir düşünün, sadece bir saç kesimi için 20 bin dolar harcamak. Bu Brunei Sultanı'nın sıradan bir gününde yaptığı sıradan bir harcama. İşte bu video size o sıradan günlerin aslında ne kadar sıra dışı olduğunu gösterecek. Eğer bir otomobil tutkunuysanız derin bir nefes almaya hazır olun. Çünkü Brunei Sultanı'nın garajı hayallerinizin bile ötesinde bir otomobil cennetine benziyor. Aslında garaj demek bile yetersiz kalır. Burası tam anlamıyla bir otomobil şehri. Dünyanın en nadir, en pahalı, en özel otomobilleri burada yan yana sıralanmış durumda. 600'den fazla Rolls-Royce, 450 Ferrari, 380 Bentley. Bu sayılar bile başınızı döndürmeye yetiyor, değil mi? Ama daha bitmedi. Koleksiyonda dünyada sadece 3 tane bulunan Lamborghini Veneno gibi efsanevi modeller de yer alıyor. Ve tabii ki sadece sultan için özel olarak tasarlanmış dünyada bir eşi daha olmayan otomobiller. Toplamda 7000'den fazla süper otomobil bu devasa garajda sultanın bir işaretini bekliyor. Bu koleksiyonun değerinin 5 milyar doları geçtiği tahmin ediliyor. Peki, bu kadar araba ne işe yarıyor? Elbette hepsini kullanmak imkansız. Hatta bazıları hiç güneş ışığı görmeden yıllarca garajda bekliyor. Ama önemli olan da bu zaten sahip olmak. Sultan Bolkiah için lüks sadece kullanmak değil, aynı zamanda sahip olmak demek. Ve bu inanılmaz koleksiyon onun gücünün ve zenginliğinin en büyük göstergesi. Bir ülkenin sultanı olmak sadece lüks arabalara binmek demek değildir. Aynı zamanda dünyayı dolaşmak, farklı kültürleri tanımak, egzotik yerlere seyahat etmek demektir. Peki, Brunei Sultanı gibi birisi seyahat ederken ne kullanır? Elbette sıradan bir uçak değil. Sultan Bolkiah'ın özel jeti tam anlamıyla bir uçan saray. Boeing 747-400 modelindeki bu dev uçak, sultanın zevkine göre baştan aşağı yeniden tasarlanmış.
Ve bu tasarımda altın ve kristalden başka hiçbir malzeme kullanılmamış desek abartmış olmayız. Uçağın içi göz kamaştırıcı bir ihtişamla süslü. Duvarlar ipek kumaşlarla kaplı, koltuklar en kaliteli deriden yapılmış. Ancak asıl şaşırtıcı olan uçağın her köşesinde kullanılan altın ve lalik kristalleri. Tuvaletlerin musluklarından, yemek masalarının ayaklarına, hatta emniyet kemerlerinin tokalarına kadar her şey altın kaplamayla ışıl ışıl parlıyor. Bu uçan sarayın değerinin 400 milyon dolar civarında olduğu tahmin ediliyor. Ancak Sultan Bolkiah için önemli olan şey para değil. Bu uçak onun gücünün, zenginliğinin ve lüks tutkusunun bir sembolü. Bir saray düşünün. Ama öyle böyle bir saray değil. İçinde kaybolacağınız, ihtişamıyla gözlerinizi kamaştıracak, büyüklüğüyle sizi şaşkınlığa uğratacak bir saray. İşte Brunei Sultanı'nın evi olan İstana Nurul İman tam da böyle bir yer. Guinness Rekorlar kitabına göre dünyanın en büyük kraliyet sarayı olan İstana Nurul İman, 1788 oda, 257 banyo, 5 yüzme havuzu, 110 araba garajı, 44 merdiven ve 18 asansörle adeta bir şehir büyüklüğünde. Toplam alanı 200 bin metrekareyi bulan bu devasa yapının inşası 1984 yılında tamamlanmış ve maliyeti 1,4 milyar doları aşmış. Sarayın mimarisinde geleneksel İslam motifleriyle modern çizgiler harmanlanmış. Kubbeler, minareler, kemerler ve avlular göz alıcı bir estetikle bir araya getirilmiş. İç mekanlarda ise altın varaklar, kristal avizeler, ipek halılar ve antika mobilyalar göz kamaştırıcı bir lüks sergiliyor. İstana Nurul İman sadece bir saray değil, aynı zamanda Brunei Sultanlığı'nın gücünün ve ihtişamının da bir sembolü. Lüks, Sultan Bolkiah için hayatın her anında, en küçük detaylarda bile kendini gösteriyor. Öyle ki sıradan bir insanın gündelik bir ihtiyaç olarak gördüğü saç kesimi bile Sultan için gösterişli bir ritüele dönüşüyor. Sultan Bolkiah saçını kestirmek istediğinde dünyanın en ünlü kuaförlerinden birini Londra'dan özel jetiyle Brunei'ye getirtiyor. Evet, yanlış duymadınız. Sadece saçını kestirmek için binlerce kilometre öteden özel uçağıyla bir kuaför getiriyor. Peki bu lüks hizmetin bedeli ne kadar? Söylentilere göre Sultan Bolkiah saçını kestirmek için her seferinde 20 bin dolar ödüyor. Bu rakam birçok insanın yıllık maaşından bile fazla. Bu hikaye size abartılı gelebilir. Ancak Sultan Bolkiah için bu sıradan bir günün sıradan bir harcaması. Onun için lüksün sınırı yok. Ve bu durum, dünyanın en zengin insanlarından birinin hayatına dair ilginç bir ayrıntıyı gözler önüne seriyor.
Bir saray yetmez, iki olsun. İki villa yetmez, beş olsun. Sultan Bolkiah'ın lüks tutkusu sadece Brunei sınırları içinde kalmıyor. Onun mülkleri dünyanın dört bir yanına, en gözde şehirlere, en pahalı semtlere yayılmış durumda. Londra'nın en prestijli otellerinden Dorchester Hotel, Sultan Bolkiah'ın sahip olduğu mülklerden sadece biri. 400 milyon dolar değerindeki bu otel, Sultan'ın Londra ziyaretlerinde konakladığı yerlerden biri. Fransa'nın güneyinde uçsuz bucaksız bir arazi üzerine kurulu 110 milyon sterlin değerinde bir şato. Beverly Hills'te palmiye ağaçlarıyla çevrili 30 milyon dolarlık bir villa. Bunlar Sultan Bolkiah'ın bilinen mülklerinden sadece birkaçı. Uzmanlar Sultan'ın dünya genelinde değeri milyarlarca doları bulan çok sayıda gayrimenkule sahip olduğunu tahmin ediyor. Almanya, İspanya, Dubai, Singapur, liste uzayıp gidiyor. Sultan Bolkiah için dünya dev bir oyun alanı gibi ve bu oyun alanında istediği her şeye sahip olma gücüne sahip. Tüm bu ihtişam, tüm bu lüks ve gösteriş. Peki ya inanç? Sultan Bolkiah, bir yandan dünyanın en zengin insanlarından biri olarak yaşarken, diğer yandan da dindar bir Müslüman olarak biliniyor. Brunei'de şeriat yasaları uygulanıyor, alkol ve kumar yasak. Halkın büyük bir bölümü mütevazı bir hayat sürüyor. Sultan Bolkiah, dini ve kültürel değerlere bağlı olduğunu her fırsatta dile getiriyor. Ülkesinde ücretsiz eğitim ve sağlık hizmetleri sunuyor. Fakirlere ve muhtaçlara yardım ediyor. Cami ve medreseler inşa ettiriyor. Peki tüm bunlar sultanın lüks yaşam tarzıyla çelişiyor mu? Yoksa bu durum iki zıt kutbu bir arada barındırabilen karmaşık bir portrenin parçaları mı? Bu sorunun cevabı belki de her birimizin kendi içinde aradığı bir cevap. Sultan Hassanal Bolkiah, lüks ve inanç arasında, zenginlik ve sadelik arasında, gösteriş ve mütevazılık arasında bir denge kurmaya çalışıyor. Bu dengeyi ne kadar kurabildiği ise tartışmaya açık bir konu. Sultan Hassanal Bolkiah, servetiyle değil, yaşam tarzıyla tarihe geçmiş bir lider. Bir günde harcadığı parayla küçük bir ülke aylarca geçinebilir. Onun hayatı, sıradan insanların anlayamayacağı kadar farklı, ulaşamayacağı kadar uzak bir hayal dünyası gibi. Bazıları için zenginlik, lüks ve gösteriş demek. Altın kaplı arabalar, uçan saraylar, dünyanın dört bir yanına yayılmış devasa mülkler. Ama gerçek mutluluk acaba bu altın kafesin içinde mi saklı? Yoksa gerçek zenginlik başka insanların hayatlarına dokunabilmek, dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için çabalamak mı? Bu sorunun cevabı belki de her birimizin kendi içinde aradığı bir cevap. Peki sence? Zenginlik böyle mi yaşanmalı? Yoksa gösteriş sadece boş bir perde mi? Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Fikirleriniz bizim için önemlidir. Yorumlarda buluşalım.